Elektrik-elektronik teknolojisi alanı. Elektrik-elektronik sanayi, küresel düzeyde hızla değişen pazar ve rekabet koşulları nedeniyle sürekli ve dinamik bir gelişim içindedir. Teknolojik gelişmeler sonucu günümüz endüstrisinde kullanılan elektronik, elektrik kavramlar çeşitli şekillerde birleşerek birbirini tamamlamakta ve bilgisayarla desteklenip bir bütün oluşturmaktadır. Elektrik-elektronik alanı bünyesinde yer alan dalların yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim veren alandır. bin dokuz yüz seksen dört yılında eğitim ve öğretime başlayan Yakacık Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nde açılan ilk bölümlerden biri olan elektrik bölümü, daha sonra açılan elektronik bölümü ile iki bin yedi yılında MEGEP kapsamında birleşerek elektrik-elektronik alanı olmuştur. Elektrik-elektronik alanı iş ortamının ihtiyacını karşılayacak şekilde müfredat programlarını geliştirerek öğrencilerinin işletmelerin talebine, mesleğinin standartlarına uygun, mesleğinin yeterliliğini kazanmış, donanımlı bireyler olarak hayata atılmaları sağlanmıştır. Mezun verdiğimiz öğrencilerimizi alanlarında çok önemli noktalara gelmiş, çok iyi işler başarmış bireyler olarak görmek bizleri mutlu etmektedir. Elektrik-elektronik alanı mezunları çok rahat iş bulabilmekte ve aranmaktadırlar. İşletmelerden gelen taleplere bakıldığında mezunlarımızın işsizlik gibi bir sorunla karşılaşmayacakları görülmektedir. Alanımızın amacı, elektrik-elektronik teknolojisi alanı altında yer alan mesleklerde sektörün ihtiyaçları, bilimsel ve teknolojik gelişmeler doğrultusunda gerekli olan mesleki yeterlilikleri kazanmış nitelikli meslek elemanları yetiştirmektir. Elektrik-elektronik alanı okulumuzda Anadolu Teknik Lisesi, Teknik Lise, Endüstri Meslek Lisesi olmak üzere üç ayrı okul müfredatına göre eğitim vermektedir. Anadolu Teknik Lisemiz, Endüstriyel Bakım Onarım Dalı ve Güvenlik Sistemleri Dalı olmak üzere iki dalda eğitim vermektedir. Teknik Lisesi'ne giren öğrencilerimiz lise müfredatındaki genel kültür dersleriyle birlikte endüstriyel bakım ve onarım dalı derslerini alarak bu daldan mezun olmaktadırlar. Endüstri Meslek Lisesi bünyesinde tesisat ve pano montörlüğü dalı, endüstriyel bakım ve onarım dalı, haberleşme sistemleri dalı, güvenlik sistemleri dalı mevcuttur. Tesisat ve pano montörlüğü dalı. Elektrik tesisatları ve pano montörlüğü meslek elemanının sahip olması gereken bina içi ve dışı elektrik tesisatının ve tüm elektrik panolarının kurulumunu ve bakım onarımını yapma yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen daldır.
Elektrik tesisatçısı ve pano montörleri inşaatlarda, elektrik santrallerinde, şantiyelerde, ev ve iş yerlerinde çalışabilirler. Endüstriyel bakım ve onarım dalı. Endüstriyel bakım ve onarım elemanının sahip olması gereken fabrika, atölye ve benzeri işletmelerdeki elektronik sistemlerin bakımı ve onarımını yapma yeterlilikleri kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen daldır. Endüstriyel bakım onarım elemanları, istihdam edildikleri işletmenin çalışma sahasına göre farklı ortam ve koşullarda çalışabilirler. Ayrıca güç elektroniği, P L C yazılım ve uygulamaları, ölçüm, kontrol, sensör sistemleri onarımı, elektronik alternatif akım, doğru akım sürücü üniteleri onarımı, endüstriyel elektrik motorları, otomasyon sistemleri bakımı, elektronik kart onarımı, endüstriyel ağlar ile ilgili görev ve sorumlulukları yerine getirirler. Güvenlik sistemleri dalı. Güvenlik sistemleri servis elemanının sahip olması gereken yangın algılama, soygun alarm, kapalı devre güvenlik sistemleri, geçiş kontrol sistemleri ile ilgili tüm işlemleri yapma yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen daldır. Güvenlik sistemleri teknik elemanı ortam olarak ev, iş yerleri ve fabrikaların kapalı ve açık mekanlarını kullanırlar. Genelde yeni kurulan bina ve mekanların güvenlik sistemlerini kurduklarından değişik mekanlarda çalışırlar. Bu meslek daha çok küçük ölçekli işletmeler tarafından yürütülmektedir. Haberleşme dalı. Haberleşme sistemleri servis elemanının sahip olması gereken mobil iletişim cihazları, telli haberleşme sistemleri, uydu ve yerel anten sistemlerinin bakım ve onarımını yapma yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen daldır. Haberleşme sistemleri elemanları daha çok binalarda ve yüksek yerlerde sistem kurulumu üzerine çalışırlar. Her türlü hava koşullarında çalışmaktadırlar. Aynı zamanda kapalı ortamlarda teknik servis elemanı olarak iş yaparlar.